Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hafta sonu kahvaltılarımızın baş tacı olacak kaşarlı sucuklu krep sarma yapacağız. Nasıl da lezzetli, çok iştah açıcı, yiyenin bir daha tekrar isteyeceği garantisini veriyorum. O kadar lezzetli. Çırpma kabımıza 2 adet yumurtayı kıralım. Elimize bir çırpma teli alalım. Yumurtanın sarısı ve akı iyice karışana kadar çırpalım. Köpük köpük olsun yumurtalar. Bu esnada bir tatlı kaşığı silme tuz attım. O videoda çıkmamış, onu atlamayalım. 2 bardak dolusu da süt kullandım. Kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitre. Unumuzu kontrollü katalım. Şöyle bir daha karıştıracağım sütle yumurtayı. Un katmaya başlayacağım çünkü akışkan bir hamur elde edeceğiz. Yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, unun markası hepsi etkiler. Çünkü bir tatlı kaşığı da kabartma tozu kattım un üzerine. Yeniden çırpıyorum. Un pütürlerinin tamamen açılıncaya kadar çırpmamız lazım. Un pütürleri kaybolacak, içinde hiç kalmayacak. Ona dikkat edelim. Çünkü pişerken içinde beyaz beyaz kalabilir. Onlar bir tatlı kaşığı kadar daha un koydum. Yeniden çırpıyorum. Bu kıvam yeterli. Krep tavamızı ocağımızın üzerine alalım. Bir tatlı kaşığı sıvı yağ koyalım. Bir kağıt peçeteyle tavamızın her yerine gelecek şekilde sürelim. Krebi yaparken ilk krepte mutlaka tavamızı yağlamaya dikkat edelim. Ondan sonrakilerde istemez. Çünkü çok akışkan bir hamur ve çok ince olacağı için ilk krebimiz tavaya yapışma riski var. Büyük bir kepçe tavaya hamur aldım. Tavanızın büyüklüğüne göre ayarlamanız lazım. Bunu burada tam bir ölçü veremiyorum. Çünkü incecik bir hamur elde etmemiz lazım. Her yerine gelecek şekilde tavamızı sağa sola eğerek, sallayarak yayalım. Ocağımın ısısında gördünüz, ateşini orta ateşte, çok yüksek ateşte yapmıyoruz. Krebimiz piştiğinde kenarlarından kıvrılarak belli eder kendini. Gördüğünüz kenar kısımları, bu kısmı kıvrılmış. Yavaşça spatula ile kaldırarak, hamurumuz çok ince olduğu için yırtılma riski çok yüksek. Onun için birazcık dikkatlice. Çevirdim. Altın sarısı renginde güzelce kızarmış krebimiz. Diğer tarafının da kızarmasına dikkat edelim.
Birazcık daha tutacağım. Yeniden bir daha kontrol ediyorum. Pişmiş, artık alabilirim. Sadece bir tanesini gösterdim. Çok uzun tutmasın video, sıkılın istemiyorum. Çünkü iri dilimler yapacağız kaşardan. Bu şekilde her saracağımız krep için iki dilim ayarlamamız gerekiyor. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bildirim zilini mutlaka açınız. Bu ve buna benzer birbirinden şahane, lezzetli, pratik paylaşımlarımız olacak, haberdar olunuz. Bizi Facebook'tan ve Instagram'dan da Kuralsız Mutfak olarak takip edebilirsiniz. Biraz da sucuk doğradım. Sucukları önce halka halka doğradım. Sonra yeniden doğruyorum. İçinde her yerine gelsin istiyorum. İsterseniz bu yuvarlak şekliyle de içine dizebilirsiniz. Tahtamızın üzerine krebimizi alıyoruz. Bir dilim kaşar, orta kısmına sucuk yerleştiriyoruz. Sonra üzerine bir dilim daha kaşar. Bu şekilde krebimizin iki ucunu ortada birleştiriyoruz. Sonra diğer uçlarını da ortada birleştiriyoruz. Hepsi bu kadar. Gerçekten çok pratik. Bu şekilde hazır. Bütün kreplerimize aynı işlemi yapacağız. Bir tane daha göstereyim. Kaşarı koyduk. Ortasına sucuk. Üzerini yeniden bir dilim kaşarla kapattık. Krebimizi ortada uçlarını birleştirdik. Diğer iki ucunu da birleştirdik. Hazır. Bütün kreplere aynı işlemi yaptık. Kızartma tavamızı ocağımıza aldık. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ koydum. Bardak ölçüm yine 200 mililitre. Yağ ısındıktan sonra sardığımız krepleri tavamıza aldık. Ocağımız şu anda orta ısıda. Çok yüksek ısıda yapmayalım. Çünkü zaten kreplerimiz pişti. Çok çabuk kızarırlar. İçindeki kaşarları erimezler. Orta ateşte biraz sakince kızartacağız. Ara ara kontrol etmeyi unutmayalım. Şöyle bir çevireceğim. Çok güzel kızarmışlar. Bunu da çevirelim. Alt kısımlarını sık sık kontrol ediyorum. Üzerlerine çöktüğümde kaşarları erimemiş. İyice erimemiş yani. Çok az erimiş. Yeniden ters yüz edeceğim. Birazcık daha tutacağım. Sonra alacağım.
Zaten kaşarları eridiğinde biliyorsunuz çöktüğünüzde yumuşamış oluyorlar. Alıyorum. Diğer sardığım krepleri koyacağım. Onlar da kızarttım. Toplamda 6 tane oldu. Bu ölçüden önce bir kesip bakalım. Rengi, görseli gerçekten çok güzel oldu. Şimdi iç dokusunu göreceksiniz. Birazcık daha kaldırayım. Evet, gayet renkli. Buyurun bu şekilde de bir doku testi yapalım. Nasıl da iştah açıcı gördünüz değil mi? Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.